<laughs> oh, Doktor, çıkıyor musun? Evet. Ah oh be, ne güzel şöyle bir iş bulamadık. Erkenden çıkalım. Saat sabah üçü insaf be. E hadi git sen. Yengeme selam söyle. Sen burada mısın? Buradayım. Kenan Acar burada mı? Ha. Ufaklık Emre de... O şurasıyla kafa kafaya verdiler çalışıyorlar. Maşallah. Ulan ne yaptın ettin. Baba oğul. beraber vakit geçirmeye mecbur ettin. Ya bu baba oğul olmak zaten. Çok tuhaf değil mi ya? Büyüyorsun ama gene de eşini bırakmayan bir şey var yani. Kocaman adam oluyorsun. Meslek sahibi oluyorsun, evleniyorsun, baklanıyorsun ama... ...babanı görünce hop çocukluğuna ışınlanıyorsun. <laughs> Sanki böyle yine boyun yetmiyor da aşağıdan kafını kaldırıp bakıyorsun ama öyle. Harbi güzelim bu. Çok daha geçmiş değil mi? Aklında hep böyle en güzel, en güçlü, en genç haliyle kalıyor ya. Zorunlu zaman geçiyor. Yeterince sevgimi gösterdim mi diye düşünüyorsun. Genelde de pişman oluyorsun. Tamam be. Tamam. Orhan Yavuz'la terapi saati sona erdi. Şimdi haberler. Duygusuzsun, duygusuzsun. <laughs> İyi akşamlar. İyi akşamlar. Wow. O işte. Yediden yetmişe. Hocam, ekip gibi ekip. Hocam, bu hem şarbon hem şarbon değil. Ya yani Boğaz'daki nodüller hiçbir şey açıklamıyor. Tek açıklama, çocukta hem şarbon hem sarkoidoz olması olabilir. Tabii. Evet. İki inanılmaz nadir görünen hastalık şans eseri aynı anda görünüyor. Daha iyi bir teorin var mı? Şarbon ve alerjik reaksiyon. Hemen en prestijli tıp dergisine yaz o zaman bu hastayı. Zira sıra dışı bir alerjik reaksiyon. Tamam tamam hadi kavga etmeyin. Aynı anda ikiniz de haklı olabilirsiniz. Alerjide değil, tesadüf de değil. Birinci hastalık diğerini tetikledi. Şarbon bağışıklık sisteminin düşmesine neden oldu. Ve uyuyan sarkoidozu tetikledi. Şarbon için antibiyotiğe devam, Sarkoidoz için de betotrexat verelim. Tamam? Peki. Hadi hadi siz de arkadaşınızın peşinden gidin. Şimdi kapıları çarpıp kırmasın ortalığı. Ergenliğine geri döndü çünkü. Bu sistem işlenmiyor değil mi Ateş Hoca? Yok gayet iyi gidiyor bence. İyice nefret ediyor benden. En azından siz yanındayken nefret ediyor. <laughs> Doğru. Bu da bir şeydir. Neyse. İyi akşamlar. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.